Gündemin nabzında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçtiğimiz haftalarda hatırlayacaksınız, Aydınlık Gazetesi manşete taşımıştı. E, Amerikan ordusuna ait amfibi gemileri T C G Anadolu'nun e, sahasına iniş yapmıştı ve ardından tatbikat olarak e, ifade edilen e, inişin bir eğitim olduğu, ortak eğitim olduğu açıklanmıştı Amerika'daki yetkililer tarafından. Peki bu askeri ve siyasi olarak ne anlama geliyor? Bir yandan İsrail'deki destekçi, İsrail'in destekçisi olan Amerika ile böyle bir ortak eğitim uçuşunun sağlanmış olması bizim açımızdan ve dünyadan nasıl görünüyor? Canlı yayın konuklarımızla değerlendireceğiz. Emekli Deniz Kurmay Albay Sayın Halil Özsaraç stüdyo konuğum. Hoş geldiniz Sayın Özsaraç.
Hoş bulduk, merhaba.
Siyaset bilimci, doçent doktor Sayın Ali Fuat Gökçe de şu anda bağlandı gördüğünüz gibi. Sayın Gökçe, hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, askeri olarak bu ne anlama geliyor? Buradan başlayalım. Sonrasında Sayın Gökçe'ye diyeceğim ki siyasi olarak ne anlamalıyız bu durumda?
Şimdi önce bir U S S Wasp'la işte T C G Anadolu'nun böyle birlikte eğitim yapmalarının, bu eğitimin ne olduğu konusunda bir gerçekçilik adına bir açıklık getirelim isterseniz.
Lütfen, lütfen.
Önce tatbikat diye iddia edildi ama tabii tatbikat dediğimiz şey haftalarca, aylarca sürecek olan bir süreç ve çok daha fazla miktarda kuvveti gerektirecek böyle bir e, yüksek seviyede eğitim cinsi. İşte onun bir altı işte e, taktik tatbikat, taktik eğitim, eğitim ve işte bu fırsat eğitimleri dediğimiz e, bu buradaki PASEX geçiş eğitimi. E, NATO'da geçiş eğitimi olarak geçiyor. Yani herhangi bir NATO devleti e, diğer bir NATO devletinin e, sularına yakın geçecekse e, ona kendi mevkilerini bildiriyor. Eğer uygunsanız biz bu mevkilerde birlikte eğitim, kısa süreli sembolik düzeyde eğitimler yapabiliriz diye bir, bir izin isteniyor. Yani Milli Savunma Bakanlığı'ndan da bu konuda bir izin talebi yapılmış anlaşıldığı kadarıyla ve e, normalde eğer uygun gemileriniz varsa evet tabii yapabiliriz denir ama yani ben olsaydım reddederdim bu eğitim isteğini.
Zorunlu bir eğitim değil, sözlerinizden bunu alıyoruz.
Değil yani eğer uygun değilsek yani şey <laughs> zorla eğitim yapacak durumumuz yok. E, ama normalde bir gelenekselleşmiş bir, olarak bir kabul etme eğilimi vardır bütün NATO e, gemi, e, ülkelerinde. İlla NATO ülkesi olması da şart değil. Mesela e, ikili ilişkilerin iyi olduğu diğer ülkelerde de yapabilirsiniz. Mesela niye İran'la yapılmadı bu geçiş eğitimi? Yani e, diyelim ki e, Katar'da bizim e, keşif karakol gemilerimiz var. Katar'a giderken intikal esnasında neden herhangi bir İran gemisiyle benzer şekilde bir iki saatlik dostluğu ifade eden e, geçiş eğitimi yapılmadı? Yani bütün ülkelerle yapılabilir. Bu bir e, dostluk e, e, nişanesi olarak bir e, bir fırsat değerlendirmesi, bir iletişim için e, fırsat anlamına geliyor. Yani eğitim olarak çok anlamlı değil. Yani e, bir iki saatten daha fazla uzun sürmüyor. Bu eğitimde de e, U S S Wasp'tan e, bu V yirmi iki Osprey helikopter uçak karışımı bir e, nakliye e, aracı diyelim. E, Anadolu'nun platformuna inmiş, yakıt ikmali yapılmış, Y P beş verilmiş. Oradan tekrar gemisine dönmüş. Dönerken de gemiler nizama sokulup havadan fotoğrafları çekilmiş. İşte eğitim dedikleri bu, daha fazla bir şey değil. Yani bir askeri açıdan e, çok fazla anlam ifade eden, edebilecek türden e, bir e, durum yok aslında. Ama siyasi olarak anlamı büyük. Çünkü e, hükümet e, çok defalar Doğu Akdeniz'deki emperyalist e, varlığından şikayet eden e, bazı bir takım açıklamaları vardı. Yani e, bununla çelişen bir durum. E, madem şikayetçisin, yani neden e, bu e, PASEX eğitimini yapma ihtiyacı duyuyorsun? Yani e, yapılmaması daha iyiydi e, diye düşünüyorum ben. E, tabii e, bu eğitimin yapılıp yapılmamasından ziyade bu e, amfibi yeteneği bulan e, gemilerin bölgedeki varlığı önemli. Yani bizim mavi vatanımızdan bahsediyoruz. E, Kıbrıs'ın kuzey e, doğusundaki bir deniz sahası. Bizim mavi vatanın içinde. E, yani ha ekranda mavi vatanı görüyoruz.
Şu anda da ekranda ekrana yansıtacaklar.
Yani e, bakarsanız işte Antalya Körfezi'nin birazcık güneyinde, şöyle gösterelim isterseniz.
Tabii tabii lütfen.
Yani şu, şu bölgede eğitim yapılmış. Yani e, e, şimdi e, altıncı filonun bünyesinde yer alan Görev Kuvveti altmış bir dediğimiz bir e, kuvvet var. Bunun e, üç dört Amerikan e, amfibi hücum gemisinin, yani WASP benzeri veya diğer tip e, L P D'ler, otuz dokuz tane büyük tonajlı e, amfibi hücum yapabilecek, amfibi hücumda kullanabilecek gemisi var Amerika'nın. Ve daha çok Asya sularında bunlar yer alırlar. Yani iki yüz bin kadar e, deniz piyadesinin on sekiz bin kadarı e, dünya denizlerinde, daha çok da Asya denizlerinde, yani dünya denizleri derken <laughs> bir kısmı Doğu Akdeniz'de, bir kısmı Kızıldeniz'de, Basra Körfezi civarlarında ve e, biraz da Filipinler civarlarında e, dolaşan gemiler bunlar. Şimdi amfibi güç dediğimiz şey denizden karaya e, bir istila niteliği olan bir güçten bahsediyoruz. Yani bizim Mavi Vatan civarında aynı Dede Ağaç gibi, Dede Ağaç bir ileriden konuşlanma e, formülünün bir parçasıdır. Yani bir baskı aracı, düşmanı baskı aracı ki Türkiye'yi düşman olarak görüyor Amerikan emperyalizmi. E, aynı Dede Ağaç'ta yaptığının bir diğerini aslında Mavi Vatan sularında e, denizde e, amfibi harekat icra edebilecek bir e, deniz piyade gücünü e, dolaştırarak da e, ileriden varlık gösterme şeklinde e, kendi varlığını hissettiriyor. Şimdi peki ne, ne arıyor bizim mavi vatanımızda? Bunun iki tane sebebi olabilir. Bunlardan bir tanesi e, Türk-Yunan sorunları, gerginliği daha doğrusu, yani e, onlarca yıldır devam ediyor. Yani neredeyse yüz yıl falan olacak. E, Amerika bu gerginliğin sürekliliğinin peşinde. Sürekli olsun ki emperyalizm bundan fayda sağlasın.
Tabii. Faydalansın.
Şimdi bu sürekliliği sağlamak adına askeri açıdan e, biraz geriye düşmüş olan Yunanistan'ı yanındaymış e, durumunda bir askeri e, varlığı bölgede bulunduruyor. Bu olabilir. İkincisi ise e, şu son e, dönemde e, Gazze.
Evet.
E, Gazze'de bir soykırım yaşanıyor. Bunun tabii sebebi Gazze'deki Filistinleri diğer ülkelere doğru süpürmek. Yani Gazze'nin e, bir e, İsrail işgali e, amaçlanıyor bu soykırımda. Bu tabii niçin İsrail bunun neden peşinde? Ben Gurion kanalı denilen bir kanalı açmak istiyor. Yani Akabe Körfezi'nden Akdeniz'e bir e, kanal açmak istiyor. Aynı Süveyş kanalı gibi. Şimdi bu İsrail'e bir jeopolitik güç getirecek. Fakat e, Amerika bu jeopolitik gücü İsrail'in tek başına kullanmasını da istemediği için e, bölgedeki anlaşmazlığı arabulucu rol kendisine biçerek, yani ateşkes anlaşmalarında arabuluculuk yapıyor. E, eğer bir süpürme harekatı başarılı takdirde e, bölgede barışı destekleme harekatı e, adıyla e, Gazze'de yer alacak olan Birleşmiş Milletler e, askerlerinin e, kendi askerlerinden oluşmasını isteyecek. Yani bölgede hazır bir kuvvet bulundurup ön almak istiyor.
Öne almak istiyor.
E, bu amacın da bir parçası. Fakat tabii şu da var. E, e, Amerika'nın bölgedeki varlığı e, sürekli olarak fırsat amaçlı. Yani karşısına çıkacak fırsatları iyi değerlendirmek amaçlı. E, yoksa otuz kırk yıldan beri e, görev kuvveti altmış bir, Akdeniz'de altı bin altı yüz e, deniz piyadesini sürekli olarak dolaştırır, bu, e, durur ve zaman zaman bizim mavi vatan e, sahamızın içerisinde de e, varlık gösterir.
Dolaştırıyor.
E, bu az önce bahsettiğim iki maksada uygun olarak e, tabii buna fırsat vermemek gerekiyor.
Evet. Evet.
Kimin fırsat vermemesi gerekiyor? Sadece Türkiye değil. E, tarih boyunca esnek olan e, Doğu-Batı deniz sınırlarının e, T Basra Körfezi'ne kadar esnediğini e, gö- görüyoruz. Yani artık Batı'nın sınırı Batı Asya denizlerine dayanmış vaziyette son elli yıldan beri. Dolayısıyla bu sınırların tekrar olağan yerine gelmesi lazım. Yani aslında Doğu-Batı sınırı normalde E, Adalar Denizi'nin, Ege Denizi'nin orta hattı e, olması gerekiyor. Dolayısıyla Batı Asya'nın savunması aslında Ege'den başlıyor, Karadeniz'den başlıyor, Doğu Akdeniz'den başlıyor. Bizim mavi vatanımız aslında Doğu-Batı sınırını oluşturuyor. E, dolayısıyla Batı Asya'nın e, güvenlik ve savunma alanında bir işbirliği e, anlayışı içerisine e, geçmesi gerekiyor. Yani ben e, Mavi Vatan'da ve diğer Batı Asya denizlerinde e, Asya'nın e, kendi e, güvenliğini, kendi savunmasını e, kolaylıkla e, yapabilecek bir e, yapıya dön- e, dönüştürecek bir savunma bloğunu ve birlikte e, işte bir askeri bir anlayış içerisine girmesi gerektiğini savunanlardan.
Evet.
E, yani bunun da tabii e, zaman içerisinde gelişeceğini ben değerlendiriyorum.
E, devam edeceğiz ama e, Sayın Ali Fuat Bey'i de e, bekletmeyelim daha fazla. Bir de ondan yorum almak isterim. E, konuyu elbette İzmir'de şu anda limanlamasına da getireceğim. E, ama oradan başlayarak e, Sayın Gökçe, siz neler söylersiniz? Bu siyasi olarak nasıl bir anlam içerir? Böyle bir konjonktürde e, Sayın Özsaraç konuşmasını yaparken dedi ki aslında bu bir dostluk nişanesi olarak da ifade ediliyor. Böyle bir teklif geldiğinde Milli Savunma Bakanlığı hayır da diyebilirdi. E, dünyadaki duruma, Amerika'nın İsrail'e desteğine bakacak olursak hem Yunanistan açısından hem İsrail açısından bu duruma Türkiye'nin böyle bir ortak eğitim yapmış olması Amerikan gemileriyle ne anlama gelir, neler söylersiniz?
Şimdi öncelikle şunu belirtmek lazım. Böyle bir e, gergin bir ortamda e, Orta Doğu'da, Levant bölgesindeki bu gelişmelerin çok sıcak olduğu, çatışmaların soykırıma evrildiği bir dönemde e, bunu yapan ülkeyi, ülkeyi destekleyen, yani bu soykırımı yapan ülkeyi destekleyen e, bir ülkeyle beraber, onların donanmasıyla beraber, ister buna NATO kapsamında deyin, isterse başka bir şey deyin. Burada e, kendini, yani Türkiye'nin en büyük uçak e, e, SİHA gemisiyle bu tatbikata katılması çok yanlış anlaşılacak bir konudur. Olmayacak bir konudur. Olmaması gereken bir konudur. Dolayısıyla yani burada e, tamam, bu nazik ortamda Türkiye nasıl bir adım atmalıdır ya da işte bu soykırımı durduracak neler yapmalıdır diye tartıştığımızda hem uluslararası camiada hem de Türkiye'de nelerin yapılması gerektiği konuşulurken Türkiye'nin tutup burada bu adım atması daha önce yapmış olduğu söylemlere darbe vurmaktadır bana göre. Çünkü hem bu şekilde açıklamalar yapıp hem de ardından bu şekilde bir tatbikatta katılmak pek de olası bir durum değildir. Pek de istenilen bir durum değildir. Dolayısıyla bunu mutlaka aşılması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü yapılacak olan, atılacak olan adımlar, yani Bugüne kadar yaptık, tamam, bundan sonrasında e, Türkiye ne yapmalıdır diye konuştuğumuzda ve bunları e, tartıştığımızda e, bu da bir adım olarak değerlendirilmelidir. Mesela Türkiye buna hayır deseydi, uçak gemi, siyah gemisini göndermeseydi Türkiye'nin atacağı adımlardan bir tanesi olarak değerlendirilebilirdi. Çünkü hem jeopolitik açıdan bölgedeki Levant bölgesindeki gelişmelerden, İsrail'in soykırımından e, bir şekilde şikayet ediyoruz, bir şekilde bu konunun üzerine gidiyoruz ve e, bu konuyla ilgili olarak politikalar geliştirmeye çalışıyoruz. Ardından da işte ilk başta da söylediğim gibi bunu yapan, bu soykırımı yapan ülkeyi destekleyen e, bir ülkenin e, silahlı kuvvetleriyle donanmasıyla birlikte e, bölgede tatbikat yapıyoruz. İkinci bir konu, ikinci bir konu burada Yunanistan'ın Orta Doğu bölgesinden özellikle elektrik enerji hatlarını geçirdiği bir dönemde ve bunun tartışmalarının yaşandığı bir dönemde e, ve Yunanistan'daki adalar başta olmak üzere diğer bölgelerde üs kurmuş Amerika Birleşik Devletleri donanmasıyla birlikte bu bölgede bu faaliyeti icra etmek ister NATO kapsamında olsun, isterse de bir başka e, manada olsun, e, bir başka düzlemde olsun aslında kabul edilecek bir durumda değil. Diğer bir konu ise, Bengi Hanım, bakın bu da çok önemli. Diğer bir e, konu ise özellikle e, bugün Türkiye, A B D'nin, A B D'nin Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle yapmış olduğu tatbikatları da göz önüne alındığında, ki Güney Kıbrıs Rum yönetimi Türkiye'nin tanımadığı bir ülkedir. E, A B D buradaki Güney Kıbrıs Rum yönetimi silah ambargosunu kaldırmıştır. Askerlerini o bölgede e, kendi ülkesi New Jersey eyaletinde eğitmektedir ve üstüne üstelik Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle birlikte de tatbikat yapmaktadır. Şimdi bu da kabul edilecek bir durum değildir. Hem e, askeri tatbikatlar ne için yapılır diye sorduğumuzda düşman ülkelerle yapılacak bir savaşta harekat planlarını test etmek için yapılan bir harekattır, bir tatbikattır. O zaman Güney Kıbrıs Rum yönetiminin düşmanı kimdir? Ee, Kuzey Kıbrıs Türk yönetimi ve Türkiye'dir. Şimdi dolayısıyla e, siz e, A B D olarak e, bunlarla bir tatbikat yapıyorsunuz. Ardından Türkiye'yle bir tatbikat yapıyorsunuz. Yani bunlar aslında dediğim gibi birbirinin üstüne konduğunda, birbiriyle örtüştürülmeye kalkıldığında kabul edecek hususlar değildir diyebilirim ben.
Yani biz bu konuya nereden bakarsak bakalım çok büyük bir çelişki içinde değil mi şu an Türkiye'nin durumu?
Tabii ki bakınız sadece İsrail-Gazze e, olayıyla değil, yani İsrail-Filistin olayıyla değil, bu, bu işin Güney Kıbrıs Rum yönetimi boyutu var. Bu işin işte biraz önce belirttim, Yunanistan'la olan ilişkiler var, elektrik hattı projeleri var. Onlar Türkiye'nin karasularından, kıta sahanlığından geçiyor. Bütün bunlar çok önemli. Dedeağaç'taki askeri üssü tekrar vurgulayalım, altını çizelim. bin dokuz yüz on beşte orada olan e, İngilizlerin yerine şimdi orada A B D'liler var. Dedeağaç'a gelen İngilizler, e, bugün gelen A B D'liler e, A B D donanması Rusya için gelmemiştir. Bunun altını mutlaka çizmek gerekiyor. Nasıl ki bin dokuz yüz on beşte Dedeağaç'tan İzmir Körfezi'ne kadar olan bölgeyi Çanakkale Boğazı'nı kapatacak şekilde abluka altına alan bir donanma olduğunu gördük, bildiğimiz için bunu da belirtirsek o zaman bugün neden geldiler? Bunu da geçmişten bir ders çıkardığımız zaman, örnek aldığımız zaman da bugünkü sonucu da e, görmek mümkündür diyebilirim ben. Çelişkiler içerisinde Türkiye burada bir tavır koyabilirdi. Bir şekilde hem Güney Kıbrıs Rum yönetimindeki tatbikatlara yönelik bir tavır olabilirdi. Hem de İsrail-Gazze Savaşı'ndaki İsrail'in yapmış olduğu soykırıma karşı bir tavır olabilirdi diye düşünüyorum ben.
Ee, çok teşekkür ederim Sayın Gökçe. Yine döneceğim.